Uşak'ta Rant-Kart Projesi.
Yangından mal mı kaçırıyorsunuz da illa bu sistemi yapmaya çalışıyorsunuz? Bu yazılımı ücretsiz getireceğim. Size söz veriyorum, getireceğim. Vatandaşımızı soydurmayacağımızın sözünü veriyorum. Eğer satarsanız da bunu size hukuk olarak da soracağımı özellikle belirtmek istiyorum.
Uşak'ta yerel seçimlere sayılı günler kala kartlı ulaşım için Uşak Belediyesi bir şirketle anlaşma sağlayarak imzalar atılması şehirde büyük bir tartışmanın fitilini ateşledi. Uşak Belediyesi tarafından sözleşme detayları ve ulaşım ücretleriyle ilgili net bir açıklamada yapılmadı. Elektronik kart projesi Rant-Kart projesi oldu. Konuyla ilgili durakta otobüsçü esnafını ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Belediye Başkanı adayı Özkan Yalım, daha önce şehir otobüslerinde denenen bu sistemin çok büyük zarara neden olduğunu ifade ederek konunun siyasi bir şov malzemesine dönüştürülmeye çalışıldığını belirtti.
Şimdi değerli otobüs firması sahiplerimizin ve de şoförlerimizin benden istedikleri şu. Gerçekten şu andaki bu sistem, yani elektronik E-Kart dediğimiz bir sisteme geçilmek isteniyor. Geçmişte bu sistem uygulanmış. Bundan yaklaşık 10 yıl önce. Hatta bu sistemde vazgeçildiği anda ödenen makinaların ücretleri kalmış, boşa gitmiş. Bu ücretler geri ödenmemiş. Aynı şekilde yatırılan depozitler ölmüş. Hatta bunun yanında makinelerin içerisindeki geçirilen kartların bakiyeleri bile kalmış. Bunları o firma, E-Kart denen firma, işte bu otobüs firma sahiplerimize ödememişler.
Seçimlere kısa bir süre kaldığını belirten Yalım, seçim sonrası yeni bir sistem üzerine herkesin lehine bir karar alacaklarını ve vatandaşların mağdur edilmeyeceğinin garantisini verdi. Ayrıca yazılımın ücretsiz olarak sağlanabileceğini belirterek otobüs firma sahiplerine ve şoförlere seslendi.
Şurada kalmış seçimlere tam 2 hafta. Bu 15 gün sürede acaba yangından mal mı kaçırıyorsunuz da illa bu sistemi yapmaya çalışıyorsunuz? Bakın önümüzde 31 Mart'ta seçim olacak. Yeni belediye başkanı seçilecek. Daha sonra yeni belediye başkanı ve de ulaşımdan sorumlu müdürümüzle birlikte biz çok değerli hatlardaki değerli başkanlarımızı hep birlikte bir araya geleceğiz. Vatandaşımızın ve de otobüs firma sahiplerimizin ve de yetkililerimiz ve başkanlarımızla birlikte herkesin lehine bir karar alacağız. Hiç merak etmesinler. Artı bu yazılıma para ödemeye gerek yok. Özellikle ben buradan otobüs firma sahiplerimize sesleniyorum ve şoförlere sesleniyorum. Arkadaşlar, bu yazılıma para ödemeye gerek yok. Bu yazılımı ücretsiz getireceğim. Size söz veriyorum, getireceğim. Ve de bu sistemi işte muallak, şu anda belli değil. %10 mu komisyon kesecek? %20 mi kesecek? %15 mi kesecek? Yani sizin sırtınızdan vatandaşın ödediği parayı hakkı olan Otobüsçümüzün sırtından bu firma %4 diyorlar belki ama hiç de %4 falan olmadığını da kendileri söylüyor. Belki %10, belki %15, belki %20. Yani dipsiz bir kuyu, ucu görünmeyen bir tünel.
Özkan Yalım son olarak anlaşma için belediye yetkililerine bir an önce bu sözleşmeden vazgeçmelerini söyleyerek vatandaşların geleceğinin riske atılmaması gerektiğini ve hukukun önünde herkesin hesap vereceğini ifade etti.
Özellikle ulaşımdan sorumlu başkan yardımcısına ve de mevcuttaki başkana sesleniyorum. Gelin benim otobüs şoförlerime ve de firma sahiplerime rahat bırakın. 15 gün sonra seçim olup bittikten sonra bu işi en doğru bir şekilde çözeceğimizi ve de vatandaşımızı soydurmayacağımızın sözünü veriyorum. Sen de bu işlemi yapmaktan vazgeç. Önümüzdeki süreçte belediyemizin adına bugünden itibaren yapacak olduğunuz bir sözleşmeyle vatandaşın geleceğini, otobüs firmalarının geleceğini eğer satarsanız da bunu size hukuk olaraktan soracağımı özellikle belirtmek istiyorum.